Bugün biz bir sürü maç izledik. Bir sürü derken aslında iki tane maç izledik. Ne izledik? Bir kadın voleybol maçını izledik.
Filenin sultanlarını harikalardı.
Aynen.
Özellikle Vargas'ın smaçları.
Zaten onun sayesinde şu an Japonya'yı yendik ve finale çıktık ve Japonya'nın sana ben aslında anlattım. Bir antrenman şeyi vardı.
Evet, muhtemelen görmüştürsünüz siz de. Adamlar robotlarla çalışıyor.
Yani smaçı blok makineleri yapmışlar.
Hani
Yani smaç basarken voleybolda o filenin üzerine smaç atarken karşılarına çıkacak yapay zeka algılayıp onu bloklayacak robot yapmışlar ve ya da arka tarafta yine defans çalışmaları için top fırlatan robotlar var. Yani çok ileri teknolojiyle antrenman yapan, hazırlanan bir takıma karşı Türkiye bugün galip geldi aslında. Yani meselenin teknoloji de aslında biraz da bu inanç ve yetenek olduğunda iman, tabii Türk gücü, iman gücü olduğunu gösterdiler bize.
yetenek, <laughs> iman gücü. <laughs>
Aynı zamanda basketbol da öyle. Mesela bugün saat 12'ye koydular maçı.